Davenport namındaki İngiliz alimi der ki, Avrupa'nın garazger müverrihleri Müslümanların Hristiyanları himaye etmesi, Ortodoksları vaktiyle Ruslar himaye ederdi, Katolikleri de Fransızlar himaye ederdi de o himaye tahtında onların içerisinde onlar serbest yaşadı diyorlar diyor. Ben cevap vereyim diyor onlar yerine. Hak daima üstün gelir. Hadi sizin dediğinizi kabul edelim. Ortodoksları eski Ruslar himaye etti, Katolikleri de Fransızlar himaye etti. Ya Yahudileri? Onlar manaya sahip olan Türklerin kendi satvetlerinde, saffetlerindeki safa ile bütün insaniyet camiası, onların bir itikadı vardır. Ennas iyalullah, bütün nas Allah'ın iyalidir. Allah da Rabbel Alemin'dir. Biz de onun vekiliyiz. Bizde de sırrı rububiyet olacak. Onun gibi kainata merhamet elini uzatacağız diye herkese merhamet ellerini uzatmıştır. Bazısından da zarar görmüştür. O da hak namına diyerek sinesine basmıştır der.